Herkese merhaba arkadaşlar ben tatlı Arkadaşlar bugün Minecraft Park'a gerçek yüzüne bakın İlk olarak Aslı Görmüş olduğunuz gibi dev fuki Zombi kral Görmüş olduğunuz gibi burada Slenderman var Ve çok korkunç ulan ben ne yapacağım Minecraft British kurucusu Kerem Kubisi'nin gerçek yüzüne bakacağız en son arkadaşlar görürsünüz iki bıçaklı Joker'in gerçek yüzüne bakacağız ve onu tutuklatacağız çünkü o suçlu ha. o zaman videomuza geçelim arkadaşlar ama videomuza geçmeden önce dostlar hala kanalımıza abone abone ol Şöyle, kanala abone olacaksın ya bu kadar bu tüm bildirimleri işaret videomuzda ben bu kadar bu çeşitli var birbirinden güçlü ve müthiş özellikle müthiş kılıcım da yanımda. Yani bu kılıçta hero bile yani olabilir mi Anlarsınız ya bu kılıcım bir harikadır. Bu kılıç güzel benim karım. Benim patronum. Patron. Evet Patron. Evet he. O zaman arkadaşlar başlayalım ilk olarak kim var? Rotamıza gidelim. İlk olarak rotamızda arkadaşlar Aslı Polis var. Aslı Polis çok güzel bir kadın arkadaşlar. Onun gerçekliğini çok merak ediyor olmasız Ben arkadaşlar biliyorum. Şimdi sizler de göreceksiniz. Yani ağzınız açık şaşıracaksınız. Ama bakın Aslı Polis yengeme bakan yan bakanı deşerim mi? He. Hem de şu silahla deşerim. Anladınız mı? Çünkü o Kerem komiserin Ey arkadaşlar. Ay şey la. Bak Aslı polisi e de çekmeyeyim arkadaşlar. Tam Aslı polisin gerçek yüzüne bakalım. Hazır Aslı polis gösteriyorum gerçek yüzüne. Gördüğünüz şey arkadaşlar. Oyunda böyle sarı saçları var. Mavi gözleri bakalım Gerçekte de nasıl Görüp, arkadaşlar. Görüp öyle bakacağız Ooo gördünüz bakacaklar. Bakın sarı saçları mavi gözleri gerçek hatta da saçları sarı ve gözleri mavi. Helal. Niye helal? beni hep Çok iyi Evet la. Ulan siz ne diyorsunuz? Hey dostum hala videoyu beğenip like Çabışsın. Neden hala videoyu beğenip like atmadın ha? Görüyorum ve gözlüyorum. Eğer like atmazsam bir anda uzaya. Bir anda da, Bir anda karlı bir yere. Tamam tamam uzaya geri dönelim. Evet uzayda uzayda oksijen yoktu dur dünya. Oh, tamam dünyadayız. Tamam dünyada olduğuma göre videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmadı dostum. Aslı polisin gerçekliğine baksanıza dev fakir artma gir dostum ne oldu sana da. Artık fakir dostum beni duyamıyorum. Fakir ev... Büyümüş la. Ne yaptın fakir ya? 2 milyon litre süt mü içti? 2 milyon da fazla da arkadaşlar ya. Siz de arkadaşlar büyümeniz ve sağlığınız için süt içmeyi unutmayın ha. Bakalım arkadaşlar gerçek yüzünüzü bozmak gidiyorum şöyle. Görüşürüz. Benim. dur tamam anladık tamam senin. Seni Aynen öyle. Aa şunu ya neyse. Bakalım gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar. gidelim bakalım böyle açalım bakalım. Fakir def. <laughs> o neler küçük insanlara bak arkadaşlar. Fuck David Dostur fuck Kevin Boy. Bu harbi şaka kaldım arkadaşlar. Bu nasıl bir büyük dev neyse neyse. arkadaşlar. Ya de fucking de gerçek yine geldik. sıradaki ne Sıradaki kim var acaba? Duyuyor var benim Görüyorsunuz. Ulan sıradaki ne yapıyorsun? Sen zombi kral. Ne yapıyorsun zombi kral? Oğlum için egzersiz yapıyorlar. Ulan sen niye? Dur la. Dur la. Dur dur la. Oğlum niye dur? Şimdi bir Zombi kral bu sana ne benim patronum her şey benim ula ben ne yaptım zombi kralı konuşuyorum neyse zombi kral sen bu terip boş ver Senin gerçek şimdi Sen niye zombi değilsin ya Şöyle bu kılındır seni bir zombi yapak Ulan hiç yapmaya gerek yok Taz bittin lan sen şimdi Ulan bitmedim yani bitmek Bitti Ulan bitmemiş şimdi Aa, Bu ne orgu büyük vurdu uçtum la Ulan zombi kral Ula zombi kral Ulan la kral Ulan zombi kral Ulan zombi sen kimse ana oh, harbi çok vuruyor. Allah bir üst, üstünlük, ana bu ne arkadaşlar bir ya yani 300 metre ileriye gidiyorum yani adama dokunamıyorum bile la. Adama dokunmak ne göremiyorum. Harbi ya göremiyorum bile. Hayır ya bunu nasıl mermi sokar arkadaşlar ben mermi takıyorum şöyle. Serisinden arkadaşlar mermi taktık. Al bakalım sana şöyle al bakalım senin gidip bir zombi kalsın. Kulaklıkta zombi kralı yeneceğim merak etmeyin Hiçbir hiç şey merak etmeyin içiniz rahat olsun arkadaşlar onu yeneceğiz arkadaşlar bakın böyle yendik Ben yani birazcık böyle bayıl tamam mı? Sağlık beni çalıyorum mu? ne bana saldın ben niye zombi yapıyor? gerçek yüzüne bakalım gidecek ne bakalım şimdi gerçek yüzüne bakalım Bakalım zombi kralın gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar görelim Oha, Bu ne arkadaşım bu ne kadar cool havalı ve cool, bu da bu bütün şekil duyguları var arkadaşlar bu fotoğrafta la Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zombi kralı yılında gerçek yüzü böyle. Üstünde böyle kral kıyafetleri falan kral tacı var. Asası bile var arkadaşlar. Asası kral tacından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Baya iyi. Hem de baya iyi arkadaşlar. Sizler bakalım yorumlara yazın bakalım. En iyi karakter hangisi yazmayı unutmayın. O zaman sıradakine Sırada sinendirme. Ulan müthiş bir taktik yaptım. Ulan nasıl yapar? izle bak gör. Ulan ne diyor şu an? Dur bir dakika. Bak bak taktiğe bak arkadaşlar. Taktiğe bakın izleyin. Bak. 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 vurdum Bak. Ah la geliyormuş lan ben saldırı bozdu. Ula taktin de efek zekiymiş lan. Ula öyle deme lan ben bir şeyler denemeye demeye çalıştım. Olmadı. Olmadı. Neyse şimdi yani bunun sefasını çekiyoruz. Neyse bakalım bakacağız Böyle, Vuralım bakalım devamdır. Aya bir hasar verdim arkadaşlar. Böyle mermi hemen değiştireyim. Aa burada zombi kral yazıyor. Hop tamamdır o olsaydı şurda sıkı. Ana ki geliyor arkadaşlar geliyor. Harbi diyorum geliyor. Yani sinendirmanı da hafife alamayız arkadaşlar. Çünkü bayağı güçlü biliyorsunuz o da. Ama böyle benim kadar değil o yüzden hafif alabiliriz. ha <laughs> ne oldu Slenderman? Ne oldu? Ula bu kılıcı kullandım ben vallahi. Oh be yanma. Öbit. Ula gel bakayım gel gel. Ula kendi kılıcı bak. Kendimi yaptım lan. Yüzüne av av bakalım. Av bakalım, bakalım. günlük gör böyle. Yeni bakalım. Av av bakalım. Şöyle bunun da mermisini değiştireyim arkadaşlar. Slenderman da yapmıyormuş. O zaman gerçek yüzüne bakmaya gidelim. Bakalım gerçek yüzü nasıl açıyorum arkadaşlar. Paramı bakalım. Bura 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 burada benim ne Çok iyi de benim bu. Ne yap? Yine. Ura ne oldu? Teybe mi dedi? kızım geliyor. Arkadaşlar Erobrine'in gerçek yüzüne bakın ya. Yani yüzü gözüküyor. Sayılmaz ama bence sayılır. Çünkü korkunç yani. Ben biliyorum. Bu da sen zaten ne diyorsun ben anlamıyorum. Bu da zaten benim patronum her şeyi bilir deyip deyip duruyor. Yani canımız. Benim patronum her şey. Ula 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 ula. Sırada Kerem komiser var. Açar bu Bacher'in kurucusu. Adam gibi adam. Yakışıklı Kerem komiserin gerçekten bakıyor. Açar Michael Bacher'e bakalım nasıl bir değişim. Bu arkadaşlar şunun adamlığa bakın la. Şehri koruyan Kerem Komiser adam gibi adam arkadaşlar. Kerem Komiser'i kimler seviyoruz arkadaşlar? Kerem Komiser'i kalp yazmayı unutmasın. Ben yazabilirim ya. Ben sev adam. Adam. Kerem Komiser iyidir ya ben severim onu. Benim patru her şey bile la. Neyse arkadaşlar neyse o zaman sıradakine geçelim. Sıradaki arkadaşlar iki bıçaklı Joker var ya. Bak Joker eller yukarı. İki bıçağım var ha. Sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Ben her türlü kaçarım. <laughs> Beni asla yakalayamaz. <laughs> Şimdi sana bu bıçaklarla gülünü göstereceğim. <laughs> ben de güleyim o zaman. Gösteremeyecek için çünkü elleri yukarı. Çok yer. Eller yukarı tamam mı? Tato ben deliyim. <laughs> ne diyorsun? Ula dur dur dur. Ah, ah, Arkadaşlar bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Ula ne yapıyorsun? Ben, bana, bana saldırıyor. Oğlum onu gerçek çok yer mi lan? Evet, evet, evet. Çok yer ya. Bana bir Ula, ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Adam o bıçakla koşuyor ya. <laughs> Neyse yandık yandık ya. Millet derbi bir kafayız. Adam silah bıçak çekiyor lan. Acaba şimdi gerçek yüzü nasıl bakıp öğreneceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Buraya. Ula bura, şuraya bir çak. Ula. Ula beni ya. Ula yanıyorum. Üfle. <laughs> Ula dur. Ula suyum var. Dur sakin ol. Al bak söndürdüm. Ula seni çok kurtum. Korkma. Ula beni batır her şey çözüp bulur. Bozdu da zaten lan oldu. Çok yaraya bak kıvıldı mı yerinden da ayrılma. Kaçar macera. Elimizde dur görürsen. açalım o zaman bakalım Joker'in gerçek yüzüne nasıl yakışır. Gülüyor Ölüyor arkadaşlar ya. Şimdi an Allah a. bakın giderken arkadaşlar bu bunu polis arabasına götürürken böyle gülüyor MU ya. Benim yine arkadaşlar psikopat ya her zaman da kaçabilir arkadaşlar yani. Toplamda 100 kere falan kaçtı Joker arkadaş. O yüzden ARANANLAR listesinde. O yüzden onu tutukla ver tamam mı arkadaşlar? Ve gerçek yüzü de harbi çok var. Joker'in maskesi, Joker'in gerçek yüzü olsa da yine de sayılır arkadaşlar yani o bütünleşmiş bir maskesi gibi. Arkadaşlar bu da gerçek yani bu da oyundaki yani maskesi gerçek hayattaki insan hali bu da oyun hali arkadaşlar. Gerçek yüzüne baktığımıza göre o zaman bu yıldan daha sonra yiyelim dostlar. <laughs> sizler hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone ya, Videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ben hadi. Ulan sen anıyoruz. Ulan doğru. <laughs> neyse neyse arkadaşlar boş verin siz. Hadi çok iyi bakın.